Arkadaşlar bugün kanalımıza hoş geldiniz. Sizinle beraber bugün Roblox'ta bankayı soyacağız. Ve size gizli bir bölme göstereceğim. Şimdi böyle gidiyoruz. Zaten çok yakın. Bakın elime iki tane kılıç aldım belimde. Var. Şimdi arabamızı alıyoruz. Hatta hiç gerek bile yok. Bisikletle gidelim. Hu. Çok güzel arkadaşlar. Hatta hızlı gitsin diye araba alayım. Sizi fazla uğraştırmayalım. Böyle gidiyor. Adama bak, traktörle geliyor üstüme. Bakın hele ya, yolu kaybediyorum. Bakın yolu şöyle gidiyoruz. Hu, hu, hu. Bakın. Böyle yolu geçtik arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Bak böyle. Nasi. Arabam çok güzel değil mi? Çok büyük. Aynı tanka benziyor. Arabam gitti. Can bilerek atladım. Bisiklet gibi bu da oluyor. Uf. Ya ne bileyim. Uç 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 uç. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar yarın Hello Neighbor veya şey gelecek, PUBG. Bu bir de Super Bear Adventure veya Minecraft. Bu dördünden biri gelecek. Rüzgar arkadaşımla birlikte olacağız. Yani yarın net video gelecek. Ve size Roblox Play Store'a gelmişti. Eğer gelmemişse size nasıl açıldığını söyleyeyim ve yarın göstereyim. Bence yarın göstereyim ve yarın göstereceğim size video olarak veya shorts. Şöyle bomba alıyoruz. Hadi. Bomba aldık. Kapıyı açak. Açtık. Benim amacım kasadaki parayı almak değil. Amacım size o bölmeyi göstermek. Bakın patladı. Alarm da çalıştı. Şöyle bakın, şu kapağa geliyorsunuz. Böyle aşağı. Ve ondan sonra şu siyah yerden geçiyorsunuz ve düz gidiyorsunuz. Ve
Arkadaşlar ben de geldim.
Ve ondan sonra böyle gidiyoruz. Ve ondan sonra burada şu sineğe bakın ya. Bakın. Ya durun ya ekranım. Ha, tamam. Bakın şu kapı açılacak. Önünde durun. Açıldı. Ve böyle girip. Bura açılmıyor. Kapılardan girmeyeceksiniz. Böyle. Ya biraz büyük oldu da şu an kendime göre yaptım. Tamam. Giriyorum. Nasıl? Arkadaşlar ben yeniden başlandı. Ben hesabımı kurdum. Şöyle bir şey yaptım.
Ben oldum.
Bir videomuzun sonuna da geldik sizinle beraber. Yarın büyük ihtimalle Rüzgar arkadaşımla video gelecek. Bugün ben tek başıma video atmak istedim. Yani ne diyeyim? Kendim öylesine atmak istedim. Rüzgar arkadaşım yanımda değildi. Eve gitmişti. Bir videomuzun sonuna da geldik sizinle beraber. Görüşürüz.
Ya niye?